Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bir haftadır video gelmedi. Çok özür dilerim. Bu yüzden de abonemiz düştü, biliyordum. Düşeceğini. O yüzden yani bir günde yine bir video atmaya çalışacağım. Yani yarın video gidebilir diyeceğim. Şimdi 2 hafta olacak diye düşünüyorum. Ama video gelebilir belki. Şimdi arkadaşlar ben YouTube siteye uygulama yükledim. Hatta işte çocuğum, gerçekten de çocuğum. Biraz da yani çocuk. Bak sesi böyle. Ses kapanıyor mu? Sesi kapanmıyor. Olsun, sesi kapandı şimdi. Şimdi işte burada kanallar var. Ben ayarladım işte. 8 yaşındayım dedim, bunlar çıktı. Böyle. İşte burada şeyler var. Müzikler var. Ben 10 Rafadan Tayfa var. Ondan sonra işte var. Petrol ben diyorum ama işte okunuşunu bilmiyorum. Şimdi burada ne alıyorum mesela? Burada ben 10 diyelim. Hatta burada Ramazan Tayfa diyelim. Bekle, sesi değil. Ya ben bu uygulamayı yeni alışıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Nedir? Rafadan Tayfa. Bu Rafadan Tayfa çıktı. Ama şimdi kasetini çıkardım. Şuraya Barış Gazalisi yazalım. Bak ne çıktı.
Karşı çıktı. Barış o kadar işte. Yani ben yani 7 yaş mı? 7 yaş mı? 4 yaş mı için şey yapıyorum. 9 yaş için şeyler yapmıyorum. Yani o yüzden çıkmıyor yani. Yani 9 yaştan işte 8 yaşa uygun şeyler yaptım. Sürpriz kutusu varmış. İşte böyle şeyler var. Dakikamızın kaçı dolmuş? Bayağı dolmuş. 3 dakika 31 saniye, 31 32 saniyesi. Arkadaşlar bir de bugün sizinle YouTube Kids'e girdik girelim. Bekleyin. Ha! Bir video izliyormuş. Ay şimdi girelim. Ne yazalım? Ramazan Brawl Stars Ramazan versiyon. Ay lan. Brawl Stars Ramazan versiyon. Rap şarkısını da bakabiliriz belki. Şuna bakalım.
Siz de 200 başlayarak bir aileye kumanya edebilirsiniz. Dost Eli Derneği.
Bir de şunu izleriz. Ramazan. Müzik de güzel he. Ayarlar. Bekle, okuyamadım. Dur baş git. Ha, müzik çok güzel. Şeyler var işte. Heh. Ayarlar, savaş sonucu, vakıflar, sahura doğru, posta, teravih namazı, Ramazan ıt. Ses efekti müzik, mütmin isteklerini engelle.
Ramazan'ı cemaatle namazı kıl. Google ile namaz kıl. İslam'ın şartları, dil Ramazanca, gizlilik politikası, konu Ramazistan Reze hazırlayanlar, sadaka kutusu, çarşı mühimler, <laughs> ölünün arkasını yapan ölüyle faydası var mıdır? Çıkış, çarşı mühimler gazete, cemaat, kişisel, çarşıda hurma, beleş, sevap katlayıcı, börek işte bu davul. Şu bu arada ya şu ne? Sevap katlayıcı. 11 ayın sultanın özel fırsatlar. 369 yakut ödeme işlemi başladı oldu. <laughs> Allah bereket versin. Hurma. Tebrikler artık sen hurmayla açabiliriz. <laughs> Cemalettin. Ramazan Cemalettin. Camide. Abdullah, Ahmet, Muhammed, Hüseyin, Yusuf, Mehmet, Hasan, Hamza, Korona, Cami. Abi ne okuyamadım. Ramazan topu mendil kapmış. Kaynaklar büyük kutu aynı bunlar. Altı yazacak bir şey çıkacak. Evet. Bakalım adı ne? Sevap puanları. Ne bu? Davulcu Frank 1. Nasıl işim? Okuyamam ya. Evet arkadaşlar, yaptığım montaj bu kadar. Ben bir de şunu izleyelim. Bismillah. İftar doğru. Hiç durmayacağım. Sevap kapmaca ya Allah. Mühimler, dükkan, yayın. Hacılar, cemaat işte bir şeyler. Tezgah, Ramazan paketi. Arkadaşlar olsun ya. Şu an ekran görüntüsü kapandı. Çünkü niye videom nerede? Ha şurada. Çünkü şarjım azaldı biraz yani. Ama neyse hadi görüşürüz diyeceğim lan. Oğlum.